Çölümüzde deli danaya rastlanmıştır. Eğer siz de deli danaya rastlarsanız görmezden gelin. Olmazsa da kaçın ya, ne bileyim. Her şeyi ben mi düşüneceğim? Evet, şimdi hava durumu.
Deli dana ne Necati?
Deli dana, vallahi Bilal'cim şimdi böyle dana oluyor. Sonra o dana delirirse deli oluyor. Deli dana öyle bir şey, anladın mı?
Ha, çok anladım.
Neyse canım, görürsek de görmezden gelecekmişiz. Bak yetkililer öyle diyor.
Necati, ben acıktım.
Kebap söyleyelim mi kebap?
Hep kebap, hep kebap. Bu kez kendimiz pişirelim. Git bir şeyler avla gel.
Ya kızı deli olan sensin, ben niye avlıyorum? He anladım, yağmur yağdıramadığın gibi avlanamıyorsun da. Sümüklü oturan Naciye bile avlanabiliyordur değil mi? <laughs>
Naciye'yi karıştırma Necati, Naciye'yi karıştırma. Git avlan, ben de salata yapacağım.
Allah Allah, bugün de etrafta hiçbir şey yok ya. Aha bir manda. Hemen sapanımı çıkarayım. Taşı da koydum mu şimdi attım. Hop. Anam ah! <laughs> Ay, ay, oh, ne taş atıyorsun be manda? <laughs> Tabi at canım at. <laughs> Ya ben ne karıştırırım. At at daha da at, taş kafama at. <laughs> Taş kafayım ben. <laughs>
Bugün misafirlerinize kaktüs çorbası pişireceksiniz sanırım Necati Bey.
Evet aynen öyle olacak. Anam. Ne oluyor ya? Kim konuştu? Anam! Deli dana! Görmezden geleyim, görmezden geleyim, görmezden geleyim. <laughs> Lay lay lay, lay lay, görmüyorum ki, görmezden geliyorum. Deli dana diye bir şey yok, görmüyorum. <laughs> Çüş! <laughs> Anam, ne yapacağım lan ben şimdi? Ben bunu en iyisi götüreyim. Deli meli ne olacak canım? Hadi, hadi, aman! Oh la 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 la, oh la la, <laughs> oh na ni na ni no, ah, <laughs> oh.
Necati, bu ne?
<laughs> Kaktüsle deli dana getirdim abi.
Necati, hani görmezden gelecektin? Niye getirdin ya bize de bulaşırsa?
Ay, ya bulaşmaz abi. Yiyince bulaşmıyormuş ki zaten.
Nereden biliyorsun Necati?
Ya zaten şuncacık şeyden ne bulaşacak Bilal ya? Hadi hazırlayalım. <laughs> Kıyamadın pişirmeye danayı ha Bilal ha? <laughs>
Ne yapayım Necati? Çok sevdi beni. <laughs>
Al bir ısır bakalım nasıl olmuş.
Ver bakayım. Anam anam! Necati, kaktüsün dikenlerini ayıklamadın mı?
<laughs> Ya ben de diyorum neyi unuttum. <laughs>
Necati, bana bir şeyler oluyor.
Anam. Anam. Huni de belirdi. Aa, demek pişirmeden bulaşıyormuş. Yalayınca mı bulaştı ki acaba? Ben de suratımı temizlemeliyim. Yoksa deli dana olmamalıyım.
Bile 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 bile
Deli dana halen yakalanamadı. Ama görürseniz görmezden gelin. Uzmanlar özellikle sizi yalamamasına dikkat edin dedi. Bir de çadırın önünde oturup beraber kaktüs yemeyin. Evet, şimdi hava durumu.
bile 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 bile.
Susun be, susun.